Bismillah.
Oğlum silahım yok.
Var da gözükmüyordur.
Ne oldu? Yenidir. Ya defol git Furkan ya.
Aa takıldım lan. Benim silahım.
Bilmiyorum neredesiniz?
Ah ulan zaten azıcık canım vardı. İpneyi bir indirelim artık. Çok oldu bu yavşak.
Yavşak dediğin Furkan galiba.
Evet.
Aa adam gelmiş.
Olsun, onu da indiririz.
Burak abi arkandan geliyor.
Ya benim maskem benim önüme geçiyor ya.
Ulan <laughs> kere bomba.
Rise of.
Aa bu ne abi?
Uf. Ulan be, iki kişiyi öldürdük, bunda kaldık.
Ay, hmm.
Çok kişi olması aslında daha iyi bir yandan.
Yok. Tanıdık olmayınca.
Lan! Sağdan geldiler.
Beyazlı kim?
Yeni geldi herhalde.
O şey işte herkese çıkıyor.
Bu da bir deneyim oluyor bize işte.
<laughs> Bir canım vardı az önce.
Ben bir tane bile vuramadım sana.
Gel.
Benim çok az canım var ya. Uf. Çok az canla ikinciyi almam çok iyi oldu.
Gel abi arkamda. Nasıl öldüm lan?
Aha çok iyiyim.
Daha yeni doğmuştum.
Yakından vurunca herhalde sağlam vuruyor o şerefsiz silah.
<laughs> Vuramadım.
Ben ikinci kez içinden geçtim. <laughs> Ooo, kafadan koydum elemanın birine. Çok eğlendiriyor.
Oh, arkalı önlü.
Aldım.
Roketi kime vurdum bilmiyorum ama.
Bana bana.
Öldün mü?
Yok.
Ölmemiş.
Ölür müyüm?
Aa, tek rokette olmuyor artık.
Tek roket zaten olmuyor da abi.
Ölünmüyordu ki zaten tek nokta.
Allah Allah.
Ne ki?
Oh, öldürdüm. <laughs>
Ben de seni aldım abi, ben ona bakarım.
Olsun. Ben silah atladım mı atladım. Tamam artık.
Ay ya.
Aa, iki mermim yoktu. İki mermim olsa bitmiştim Burak abi.
Ah Furkan. Dur Furkan. <laughs> Bitireceğim oğlum, dur ya.
Bak.
Aha. Lan. Sinirlendim.
Bizim burada son iki gündür cırcır böceği var. Ya. Tam adamların güçlü silahına denk geliyorsun ya, çok kötü oldu.
Evet, o kötü oluyor. O zaten durumu değiştirtiyor.
Ya. Şaka gibi ya.
Aha, bok gibi silah geldim.
Niyet abin kesti, canı yenilendi adamın.
Ya Burak abi ya.
Aha, bok gibi silah geçtim hızlıca. Bırak bırak onu bana bırak. Bırak onu bana işte, öldüreceğim bitireceğim şerefsiz, bırak işte.
Geri zekalı. Abi arkanda ben varım.
Sana diyorum işte bırak onu diye.
Ama arkanda ben varım. Niye? Sıralama olarak.
Aa, ölmedi ya.
Aa bu da ölmüyor. La öl. Şerefsiz ya.
Oh be. Hadi bakın işinize lan.
Hı.
Abi şey yap da. O on leş.
Tamam.
Öyle diyorsun.
Ya kodumun şeyi ya.
He he he.
Mermim bitti ya.
Ah be çaldı ya.
Öl, öl artık sen bir.
Seni taklit yapıyorum. Ya bu yeşil yeşil. Benim de hakkım. Oh.
Arkadan vurdu götoş.
Abi niye öyle hitaplar kullanıyorsun?
<laughs>
<clears throat> Baktım koşan beyaz bir şey var önümde. Zen ruh gibi.
Şimdi arkadan. Yok mu Burak abi?
Aa.
Ya hay sakın.
<laughs>
Direkt adamın üstüne at.
Şerefsiz geldi gene. Bela ya.
Abi yaklaşmaya çalışıyordum ben size. Pompalıyla uzaktan nereye vuracağım?
Ben almalıyım. Öl lan. Vay pompalı kalmış. Burak abiye ölmeyelim.
Kafana vurdum ya. Ölmen gerekiyordu orada.
Lan ya Furkan. <laughs> Ne göt insansın ya.
Nasıl öldüm lan?
Abi öyle. Burada da bir beyaz bir Burak Bey gördüm sanki.
Sağlı sollu giriyorlar ya. Zıplama olması lazım ya. Niye zıplama yok?
Normalde var değil mi abi?
Bodycam'de var mı?
<laughs> Ben onu vurdum, o onu vurdu.
Yok, bodycam'de de yok.
Ha,
Hangisini vuracağım acaba?
hangisini istersen onu.
Aa.
Of!
Abi dur abi. Ya.
Durdum. Niye vurdun? Göt.
Ya şaka mı?
Abi sen durdun mu?
Ya real.
Sanki senin silen tek mermi olmasıyla sıkıntı ilgili değil yani.
<laughs> Yok hayır. Tabii ki de değil.
Ya Furkan ya. Ya çık git hayatımdan ya.
Oğlum silahtan Burak abi göremedim ya.
<laughs>
Hayır ya.
Ama bunun tek mermisi var. Olmaz ki. Oha! Kimdi lan o?
Ben.
Ben öldürdüm.
Hoş geldin abi.
Ben öldürdüm bu arada.
<clears throat>
Burak abi bitirdi oyunu.
Ya ben bu silahı hiç sevmiyorum.
Demiyorum. Ulan çok eğlenceli diyen sen değil miydin?
Var.
Ya ben bu silahla kimi öldürmeye çalışıyorum ki?
Aa, ikimiz de aynı. Bırak bir bırak. Ya bırakacaktın ya.
Ya siktir git ya.
V S atıyorduk burada.
Ve sesini kaldı.
Benim arkamdaki battaniye düştü. Oy!
Helal.
Abi ikimizi de yakarım.
Nasıl ölmedi be?
Öl öl öl. Dur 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 beraber ölürüz.
He Totoş.
Ah. Sol tıka bandım mı?
Ya ben kim nasıl, nasıl ya?
Öldürdüm öldürdüm.
Adam okla beni alıyor, ben adama vuramıyorum bile.
Ah. Biz de beraber ölürüz diye içine giriyor.
Bu arkamdan Ya ama ayıp ya.
Ya çok az canı kalmıştı. Bıraksana be. Kara bela herif ya. Her yerden çıkıyor.
Ben tam seni alıyordum abi de işte olmadı.
Ya Furkan çok az canı var. Vurun da kazansın, kaybetsin var göt. <laughs> Şu arbaletten nefret ediyorum ya.
Çok seviyoruz abi var ya.
Bir dakika abi.
Ya benim beni öldüren.
Abi arkandakine sıkıyorum ben.
Heh.
Sen işte bana sıkıyorsun olmaz.
Ben ne bileyim arkamdakini görmüyorum ki. Oh be.
Ah. Abi nasıl ölme? Öyle ama yeter artık.
Oktay'ım akıllı olun, aklınızı alırım.
Arbalet, kılıç her türlü arbaleti keser ki.
Burak abi geldi.
Abi gelin.
Bırak, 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 bırak Furkan'ı bana bırak.
Saldır saldır bırak artık.
Ulan bırak bıçak.
Ha helal olsun abi. Emirhan Aktan yine katıldı.
Nasıl şey olmadı ya? Kaç kere vuracaksın lan bıçakla?
Hayır. Nihat abi dur.
Lan ne oluyor? Hayır.
Uh be! <laughs>
Ölmeyin.
Aa, Nihat abi kazandı.
Yeter oldu.
Nasıl lan?
Günaydın abi.
Vay arkadaş ya.